Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi dünyanın en gizemli, en soğuk ve en izole kıtasına, Antarktika'ya götürüyorum. Beyaz örtüsünün altında ne gibi sırlar saklıyor? Neden koskoca bir kıta hiçbir ülkeye ait değil? Ve en heyecan verici soru, karların ve buzların ardında bizden saklanan kadim bir uygarlık olabilir mi? Hazırsanız dondurucu gerçeklere doğru yola çıkıyoruz. Antarktika dediğimizde aklımıza ilk ne geliyor? Penguenler, devasa buzullar ve bitmek bilmeyen bir beyazlık değil mi? Ama bu buz tabakasının kalınlığı yer yer dört kilometreyi aşıyor. Yani altına koca koca şehirleri, hatta dağları bile saklayabilirsiniz. Peki, bu devasa buz kütlesinin altında gerçekten ne var? İşte komplo teorileri de tam bu noktada başlıyor. En popülerlerinden biri, Atlantis gibi kayıp bir medeniyetin aslında Antarktika'da olduğu ve bir buzul çağında donarak tarihten silindiği. Düşünsenize, binlerce yıl önce, bugün buzla kaplı olan bu topraklar, belki de yemyeşil, tropik bir cennetti. Üzerinde bizim hayal bile edemeyeceğimiz teknolojilere sahip bir uygarlık yaşıyordu. Kulağa bilim kurgu filmi gibi gelse de, bu teoriyi destekleyen ilginç ipuçları var. Mesela, bin beş yüz on üçte çizilen Piri Reis haritasını duymuşsunuzdur. Bu haritanın en şaşırtıcı yanı, Antarktika'nın buz olmadan, yani kıyı şeridinin net bir şekilde görüldüğü halini tasvir etmesi. Peki Piri Reis, kıtanın keşfinden yüzlerce yıl önce, üstelik buzlar altındaki sahil şeridini nasıl bu kadar isabetli çizebildi? Haritanın notlarında, kendisinden çok daha eski, Büyük İskender döneminden kalma haritalardan faydalandığı yazıyor. Bu da demek oluyor ki, binlerce yıl önce birileri Antarktika'yı buzsuz haliyle biliyor ve haritalıyordu. Bu kişiler kimlerdi? Yoksa o kadim uygarlığın ta kendisi mi? Bir diğer ilginç bulgu ise, uydulardan ve yer radarlarından elde edilen veriler. Bilim insanları, buzun kilometrelerce altında devasa göller, nehir sistemleri ve hatta dağ sıraları keşfettiler. Hatta iki bin on altı yılında yapılan bir taramada, buzun altında piramit şeklinde dev bir yapıya rastlandığı iddia edildi. Tabii ki bilim dünyası bunun Nunatak adı verilen, buzulların arasından yükselen doğal bir kaya oluşumu olduğunu söylüyor. Ama ya değilse? Ya bu, insan yapımı bir anıtın buzlar altındaki silüeti ise? Bu tür anormallikler, kayıp bir şehir efsanesini daha da körüklüyor. Şimdi gelelim siyasi boyutuna. Neden bu kadar büyük ve potansiyel olarak kaynak zengini bir kıta kimseye ait değil?
bin dokuz yüz elli dokuzda imzalanan Antarktika Antlaşması ile kıta, bilimsel araştırmalara adanmış, barışçıl bir bölge ilan edildi. Askeri faaliyetler, madencilik ve nükleer denemeler kesinlikle yasak. Şu an elliden fazla ülke bu antlaşmaya taraf. Peki neden? Neden ülkeler bu kadar değerli bir topraktan gönüllü olarak feragat etti? Resmi açıklama, buranın tüm insanlığın ortak mirası olduğu yönünde. Ama bazı teorisyenlere göre asıl sebep, kıtada bulunan ve henüz açıklanmaması gereken bir şeyi korumak. Belki de Soğuk Savaş'ın en hararetli döneminde Amerika ve Sovyetler Birliği, burada öyle bir şey keşfettiler ki, savaşmak yerine işbirliği yapıp sırrı ortaklaşa saklamayı tercih ettiler. Bu, kadim bir teknoloji miydi, yoksa dünya dışı bir varlığa ait bir iz mi? İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazilerin Antarktika'ya olan ilgisi de bu gizemi daha da artırıyor. Naziler, bin dokuz yüz otuz sekizde Yeni Şvabya adını verdikleri bir bölgede üs kurmak için keşif gezisi düzenlediler. Savaşın sonunda üst düzey Nazi yetkililerinin ve hatta Hitler'in Antarktika'daki bu gizli üsse kaçtığına dair söylentiler yayıldı. Hatta burada dünya dışı varlıklarla temas kurup uçan daire, U F O teknolojisi geliştirdikleri bile iddia edildi. Amiral Byrd'ün bin dokuz yüz kırk yedideki High Jump operasyonu da bu iddiaları destekler nitelikte. Resmi olarak bir eğitim ve keşif görevi olan bu operasyon, beklenenden çok daha erken ve ciddi kayıplar verilerek sona erdirildi. Amiral Byrd'ün döndüğünde, kutupların ötesindeki topraklardan gelen ve inanılmaz bir hızla uçabilen düşman unsurlarla karşılaştıklarını söylediği rivayet edilir. Acaba Nazilerin gizli üssünü mü bulmuşlardı, yoksa çok daha fazlasını mı? Peki, günümüzde durum ne? Antarktika hala dünyanın en sıkı korunan yerlerinden biri. Bölgeye yapılan sivil seyahatler oldukça kısıtlı ve pahalı. Bilimsel araştırmalar ise belirli koridorlar ve üslerle sınırlı. Koca kıtanın büyük bir bölümü hala insan ayağı değmemiş durumda. Google Earth'te bile bazı bölgelerin neden sansürlendiği veya buzla kaplı alanlarda neden gizemli girişlere, havalandırmalara benzeyen yapılar görüldüğü sıkça sorulan sorulardan. Belki de bunlar sadece doğal oluşumlar ve ışık oyunlarıdır. Ama ya birileri buzun altındaki o devasa ve sıcak su göllerinde dış dünyadan tamamen izole olmuş bir yaşam alanı kurduysa, tüm bu teoriler bir yana, Antarktika'nın kendisi zaten başlı başına bir mucize.
Dünyanın iklim dengesi için hayati bir rol oynuyor. Buz katmanları, yüz binlerce yıllık iklim kayıtlarını bir arşiv gibi saklıyor. Bilim insanları bu buz karotlarını inceleyerek gezegenimizin geçmişine ışık tutuyorlar. Yani Antarktika sadece komplo teorilerinin değil, aynı zamanda bilimin de en heyecan verici merkezlerinden biri. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Antarktika sadece buz ve penguenlerden mi ibaret? Yoksa beyaz örtünün altında tarihin akışını değiştirecek sırlar mı saklı? Belki de Piri Reis'in haritası, Nazilerin gizli üssü ve piramit iddiaları büyük bir yapbozun farklı parçalarıdır. Belki de bir gün buzlar eridiğinde, insanlık olarak kendi geçmişimizle ilgili şok edici bir gerçekle yüzleşeceğiz. Bu gizemli kıta hakkındaki düşüncelerinizi ve kendi teorilerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bu tür gizemli konuları seviyorsanız, kanalıma abone olup bildirim zilini açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere, hoşça kalın.